Çay saatlerinde, günlerde özel bir kurabiye ister misiniz? Mantar kurabiyeyi sizler için hazırladım. Demleyin çayları. Buyurun. Çay saatleriniz için özel bir kurabiye olacak. Kıymetli seyircilerim, burada dört su bardağı efendim e, mısır nişastamız var. iki yüz elli gram da efendim e, ev tereyağı, evde yapılmış güzel bir tereyağı. iki tane yumurta malzemelerde, bir e, su bardağı un, bir su bardağı toz şeker, bir paket kabartma tozu. Buradaki kakao da kurabiyemiz mantar kurabiye olacak. Onun siyah dokusunu vermek için inşallah kullanacağız. Şimdi malzemeleri saydıktan sonra e, dört su bardağı buradaki e, mısır nişastamızın üzerine bir su bardağı un, bir su bardağı da toz şeker veriyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Un, nişasta, şeker, kabartma tozu karıştırdıktan sonra ortasını açtım. iki yüz elli gram oda sıcaklığındaki tereyağını güzelce bir çalıştırdım burada. Yani daha da bir yumuşak hale getirdim. Şimdi iki tane yumurta ilave ediyorum buraya. Bismillahirrahmanirrahim. Sevdiklerimize şöyle güzel bir çay saatinde kurabiye hazırlayalım. Afiyetle yenilsin. Çocuklarınızın beslenmesine de koyabilirsiniz. Evet, ev yapımı mantar kurabiye tarifi Oktay Usta'dan. Güzelce hamurumuzu yoğuruyoruz. Ondan sonra şekillendirme bölümüyle devam ediyoruz. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı okuyup elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum inşallah. Şimdi burada böyle güzelce karıştırıyorum. Kum gibi bakın, görüyor musunuz? Tereyağı ve bütün malzemeyi böyle sevgiyle önce bir birleştiriyoruz. Sonra tezgaha alıyoruz. Al aşçım. Aldıktan sonra tezgaha, şimdi hamuru toparlama bölümünü burada sizlerin huzurunda yapıyorum. Bakın şöyle taban kuvvetiyle gel aşçım. Evet bak, gördünüz mü? Bu şekilde böyle e, bir nişast, bol nişastalı bir kurabiye, mantar kurabiye oluyor. Önce kum gibi, sonra tabanınızda bastırabilirsiniz. Hamuru toparlıyorum. Toparladıktan sonra kıymetli seyircilerim, şeklini vermek çok önemli. Bakalım Oktay Usta mantar şeklini acaba nasıl verecek? Nişastalı olduğu için biraz sıkı bir hamur ama kıyır kıyır ağızda dağılan bir kurabiye olacak inşallah.
otuz adet çıktı kurabiyemizden. E, ceviz büyüklüğünden biraz daha büyük. Daha küçük isterseniz sayıyı otuz beşe çıkarabilirsiniz ama bir tepsiye göre otuz tane gayet güzel normal oluyor. Şimdi kıymetli seyircilerim, burada hemen püf noktasını veriyorum. Bir kaseye kakao koyuyoruz. Kakaoyu getiriyoruz maden e, suyu şişesinin ucuyla bastır ve çek. Yarıya kadar gitsin. Burada mantarların e, sapları çıkıyor ortaya. O güzel mantarın iç dokusu da böylelikle ortaya çıkmış oluyor. Çok basit e, ve bu işlemi hatta çocuklarınızla birlikte yaparsanız hem de güzel bir yavrularınız için mutfak aktivitesi olmuş olur. Evet, şu anda tamamlandı. Bakın e, ne dedik? otuz adet çıktı ölçümüzden. Gayet güzel, başarılı. Nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim. iki milyona az kaldı sizlerin desteğiyle. Evet, fırını, fırına gidiyor. Şimdi fırın kaç derece? yüz yetmiş derece. Bazı fırınlar çok güçlü oluyor. O zaman siz yüz altmış derece pişirin. Alt üst ayarda, e, orta, orta katın bir altında. Canım, sevgiyle pişer misiniz? Demleyin çayları. Oktay Usta'dan tarifler gelmeye devam ediyor. Destek olursanız çok mutlu olurum. Fırından birazdan kurabiyelerimiz çıkacak. Şu anda saatime bakıyorum. on beş dakikayı biraz geçti kıymetli seyircilerim. Hemen çayı dolduruyorum. Mantar kurabiyeler bakalım nasıl olmuş. Sizlerle birlikte mantar kurabiyeleri az sonra görüyoruz. Heyecanlı mısınız? Ben çok heyecanlıyım. Şimdi mantar vardır, küçüktür. Mantar vardır, ortadır. Mantar vardır, büyüktür. Mesela kanlıca mantarı bizim bölgede çok büyük olur kıymetli seyircilerim. Biraz fazla mı büyümüşler, ne yapmışlar? Bacaklarım titremeye başladı. Canım gelir misin? Geliyor. Geliyor, sevgiyle geliyor. Evet, biraz e, fazla büyümüşler ama olsun, gayet güzel. E, kıymetli seyircilerim, nasıl buldunuz? <laughs> Beğendiniz mi? Gayet başarılı. Ee, biraz buzdolabına koymuş olsaydım bir on on beş dakika e, hamur kendini toparlamış olacak. Tereyağı sertleşmiş olacaktı. Biraz daha yayılması az olabilirdi. Fazla yayıldı. Ee, üzgünüm, özür dilerim. Hakkınızı helal edin. Mantarlarımı beğendiyseniz beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. En güzel tarifleri inşallah elimden geldiğince sizler için hazırlamaya devam edeceğim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Soğuduktan sonra afiyetle sevdiklerinizle birlikte yiyin efendim. Allah'a ısmarladık.